İyimser Sedat iki bin on beş. Bu şiirimi sevip de acı çekenlere armağan ediyorum. Ya o kadar, o kadar içine kapanmış ki kalbim. İç sesi var, hiç sesi yok. Canıma sıktığından beri düşünüyorum. Kaç ömür geçtiğinde sor kurşun. Tuttuğumdan kopuyor, hayatta çekilmez oluyor. Gene sıkıntı, gene sarıyor ruhumdan uzaklaşmıyor. Ayrılığın vakti olmaz, sensiz yaşanmaz. Dönersen bir gün eski günler bulunmaz. Hayatıma prangalar vurdun, mutlu mu oldun? Kalbimdeki sevgi bahçesini soldurdun. Hayat kısa, gel barışalım artık. Pişman olmamak için ölüm yakın. Belki gel artık. Pişman olmamak için. Sensiz geceler artık beni bekler. Sensiz geceler artık beni bekler. Neredeler? Söyle, neredeler? Senin için ölürüm diyenler. Hani neredeler? Seni asla bırakıp gitmem diyen melekler. Hangi cehennemdeler? Bana söylesinler. Bensizliğe adım atarken sakın ha düşme. Kayıp kalbe, kayıp kalbe çelen gönder. Sol tarafa yaptırdım senden anıt. Hiç umurumda olmasa da yıllar önce öldün. Kader beni de ihanet mezarlığına gömdü. Kader, kader beni de ihanet mezarlığına gömdü. Aklına gelmedim belki. Unuttun beni çoktan. Yıktığım bu yaşantımı topluyorum sokaktan. Şakayla karışık intiharın yakın düğündeyim. Elim kolum bağlı kaldı Azrail'in önündeyim. Son bir damla gözlerimde ölüm yönündeyim. Umutsuz bu beklemeli yarının demindeyim. İyimser Sedat iki bin on beş. Ya.